Hepinize arkadaşlar, ben Berk. Bugün sizlerle birlikte efsane bir videoyla daha karşınızdayım. Arkadaşlar bugün PES iki bin yirmi oynuyoruz. Gördüğünüz gibi. Şimdi benim kadroma bir bakalım. Arkadaşlar bu arada yeni mikrofon aldım, onunla konuşuyorum. Sesim o yüzden fazla gelebilir, büyük ihtimal fazla gelecek kameraya. Bunun için aldım zaten. Kadromda Ronaldo var. Cristiano Ronaldo. Aş-, aşinalık gördüğünüz gibi yüzde yüz takımdan. İlliç diye bir oyuncumuz var. Kendisi şeyin Antalya mıydı, öyle bir şeydi onun oyuncusu. doksan beşlik bir oyuncu bu da. Ka-, sözleşmesi bir kalmış bu. Yeni yeni mi? doksan yedi anlaş-, anlaşırlık var Williams. De Paul var. De Paul'un anlaşılırlığı doksan bir. Kante var. Kante doksan bir anlaşırlık. Aşinalık doksan beş Eriksen. Santon diye bir oyuncum var. Aşinalık seksen altıymış. Aşinalık Diskani var seksen yedi. Aşina Clark var. Aşinalık elli. Bu aşina değilmiş bak, hayırdır oğlum. Bak adamı aşina yaparlar ha. seksen altılık aşina Matecu var. Bir de Ufier var arkadaşlar. elli altı anlaşıldık. Bu da anlaşamıyor oğlum. Siz neyi anlaşamıyorsunuz takımda? Farklı dünyaların adamı mısınız oğlum? Adamı delirtmeyin ha. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle bir maça geçelim. Yeni bir etkinlik gelmiş arkadaşlar. Ondan bir tane oynayacağım. Ondan sonra video bitecek. Ondan sonra ben gideceğim. Aa, tabii ki de arkadaşlar. Böyle bir şey yapacağız. Yapmayacağız mı sandınız? Altın top veriyormuş bu maç kazanırsak. O zaman kolay olsun ki kazanalım altın topu. Tottenham geldi arkadaşlar. Baya kolay geldi. Biraz daha kolay gelse şampiyon olacağız. Evet arkadaşlar, takıma bakıyoruz adamların. Güzel. Takımı iyi. Bildiğimiz Tottenham işte. Şimdi maça gide-, geçelim. Takım ruhumuz bu arada bizim doksan birmiş arkadaşlar. Bunu yeni gördüm ben. Yeni mikrofonu beğendiyseniz like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizce güzel mi, yorumları da yazın. Güzel ses geliyor mu yani, ona göre ayarlama yapabiliyorum. Hatta şöyle bakın, yankılı yapabiliyorum sesimi. Yankılı yapabiliyorum.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yankılı oldu. Hatta sesimi bile değiştirebiliyorum. Başlamadan durdurdum. Şöyle arkadaşlar geri çektim. Şimdi geri diyelim ve maça başlayalım. İliş'ten başlıyor. İleri oyuncumuz olduğu için. Kante, Ronaldo, İlliç'e bir daha verdim. Güzel bir donma yok bu sefer ama atamadı. Ya nasıl atamıyorsun arkadaş ya? Tottenham'dan oynuyoruz adam. Fırsat geliyor atamıyor. Şimdi biz... Abi o nasıl bir falsodur ya? Falso mu var dedim ben sana kardeşim. Evet arkadaşlar, şimdi kalecileri kullandı. Kante var bizim orada. Evet, Kante topu aldı. Ama onlar bir de aldı. Kane mi? Kane, Kante falan hayırdır oğlum, ikiz misiniz? İnşallah bizi satmaz arkadaşlar. Ronaldo'ya verdim şimdi. Hop çektim. Hop gol. Evet, efsane bir gol geliyor sayın seyirciler. Cristiano Ronaldo'dan bir gol geliyor. Sesimi değiştireyim be.
Sesim görüyorsunuz şu an değişti. Evet arkadaşlar. Şimdi Ronaldo bir tane gol attı. Arkadaşlar. Ronaldo güzel bir gol attı. Şimdi sıradaki gole geçiyoruz arkadaşlar. Tabii ki de atabileceğim. Ne sandınız? İlliç koşuyor şimdi. Evet, topu aldım. Ronaldo var orada. Koş, yetiş. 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 Yetişsene. Paul aldı. Paul'dan pas Kante. Kante'den İlliç. İlliç'ten Ronaldo. Ronaldo koşuyor. Koşuyor. Vurdu. Gol. Efsane bir gol geliyor arkadaşlar. Böyle bir gol yok. Şimdi sesimi kalınlaştıracağım. Evet, şimdi.
Evet, şimdi sesimi kalınlaştırdım arkadaşlar. Ronaldo'dan bir gol geliyor. Ronaldo efsane bir şuttan kaleye atıyor arkadaşlar. İlliç şimdi koşmaya başladı. İlliç topu almaya gidiyor. Alamadı. Ronaldo var orada. Ronaldo sıkıştırdı ama alamadı. Ve çıktı arkadaşlar. Yanlışlıkla çıkarttı adam. Evet. Şimdi sesim daha çok kalınlaştı.
Evet, şimdi Kante'ye verdim. Kante, Kante'den Williams, Williams'tan gol! Efsane bir gol geliyor. Yok böyle bir gol. Arkadaşlar bu mikrofonun sesi çok güzel. Gerçekten çok iyi ses veriyor bence. Siz de şeylerinizi yoruma yazın. Arkadaşlar sizce güzel mi sesim? Sesimi de hep böyle değiştiriyordum. Bundan değiştiriyordum. Tabii ki bazen kendimi değiştiriyordum da. O uğraştırıyordu. Şimdi bu uğraştırmıyor. Basıyorum tuşa değiştiriyor. Şimdi kendi sesime dönüyorum.
Evet arkadaşlar, kendi sesime döndüm. Şimdi buradan biz basalım bir topu almaya. Spiker sesine geçelim. Evet, evet, yok, bu değil. Evet, evet, hayır.
Pardon. Sesimi değiştiriyorum, spiker sesini geçeceğim.
Evet, şu an spiker sesindeyim. Evet. Isaki şimdi topu veriyor De Paul. Paul'dan Ronaldo'ya doğru bir pas. Ronaldo topu aldı. Ronaldo koşuyor. Ronaldo. Ronaldo koştu. Ronaldo çekti topu. Vurdu. Gol. Ronaldo'dan bir gol geliyor arkadaşlar. Yok böyle bir gol. Efsane oyuncu üçüncü golünü atıyor. Hat-trick yapıyor bu maç. Tottenham bile şaşırdı ne olduğuna. Şimdi vampir olalım. Evet, şimdi vampir oldum. Canavar oldum. Ne olduğum belli değil arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada bir mikrofon seksen beş lira, güzel bir mikrofon. Tabii ben fiyattan alıyorum. Bedava. Çaktırmayın. Kante şimdi pasını verdi. İliç'ten koşuyorum. İliç bir top alamadım be kardeşim. İliç top alamadı yine. Evet arkadaşlar. Kan, Kane. Kane de var. Evet, Ufiyer'de şu an kaleci. Ufiyer'den Dizaki. De Paul. İçeriden itiraz geldi biraz önce bu ne ses diye. Evet, Ronaldo, Ronaldo ve uzaya atıyor sayın seyirciler, tribünlere gidiyor topu. Tribünlerden biri Ronaldo. Topu geri verin, topu geri verin. Getir topu orada. Joe şimdi oradan müdahale etti. Of, adamdan sonra aldı Kante. Kante şimdi koşuyor. Kante'den Ronaldo'ya pas denemesi ama olmuyor. Evet, Eriksen topu almaya çalışıyor, alamadı. Williams şimdi orada İlliç var, koşuyor. İlliç adamı tutmaya çalışıyor, tutamıyor ve çıktı.
Paul şimdi aldı. Paul'dan bir pas Kante'ye.
Kante'den pas.
Evet, rakip takıma veriyor pası.
Çok akıllı bir oyuncu.
Oyuncu belli oluyor. Evet, İlliç. İlliç gol. Evet, İlliç'ten gol geliyor. Dakika kırk yedi nokta kırk iki. Efsane bir gol geliyor. İlliç'ten ilk golünü atıyor. Şimdi ses değiştirelim. Evet arkadaşlar. Oo, değişmedi.
Evet arkadaşlar, şu an değişti. Gördüğünüz gibi arkadaşlar mikrofon gerçekten iyi. Sesimi inceleştireyim şimdi.
Evet arkadaşlar, sesimi geliştirdim. Evet, ses çok kötü değil mi? Değiştir. Evet, değiştir. Ha, sonunda değişti arkadaşlar. Kane başladı. Ve maç yarısı bitiyor arkadaşlar herhalde değil mi? Evet, yarısı bitiyor. Ben geliyorum arkadaşlar.
Kayıt. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Sesimi değiştirdim. Ayrıca yarıya geldik, bir şey yaptım. Kane'den başlıyor onlar da. Evet, İlliç koşuyor, yine alamadı adam. Hiçbir işe yaramıyor ya. Adam alamıyor arkadaş. Evet, sona er. Allah, Allah. Biz onu alalım kardeşim. Sen ismini hak ettin ya. Evet, Paul. Arjantin'de oynuyor Paul de gol attı. Gol. Evet, sonradan sevinç çünkü beyin sonradan düşüyor arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Evet, Kane'den başlıyor. Kane Vartonga'ya. İlliç koşuyor. İlliç topu alıyor. İlk kez aldı. Hayırdır inşallah. Aldı, onu da atamadı abi. Sen nasıl bir adamsın ya. Çık git kardeşim. Evet, oyuncu değişikliğine gidiyorum. Evet, buradan İlliç'i çıkartacağım. Yerine Morata'yı alıyorum. Evet, İlliç çıktı, Morata aldı. Evet, Morata şu an girdi İlliç yerine. Morata koş, koş. Sen de İlliç gibi olma. İlliç'e çekme kardeşim, adam top alamıyor. Gerçi ben, ben de alamıyor olabilirim ama adam alamıyor. Şimdi onun haricinde görüyorsun yani adam patır patır atıyor. Yeni girdi oyuna, bir gol attı.
Tahminen video on altı dakika falan olacak. Ya da on beş dakika. Bakacağız. Tahmin ediyorum yani. Tahmin mi? Tabii. Tahmin etmek yasak değil arkadaşlar. Tahmin özgürlüğü var tabii. Bak şimdi Morata gidiyor bak. Alamadı, gördün mü? Demek ki ben oynayamıyorum. Adamlarda bir sıkıntı yok. Bak şimdi ama gol atıyor bak. O gol atamıyor bak. Gol atıyor. Bak bu da atamıyor, görüyor musun? Ne zaman kim dedi atıyor diye. Lan dokunsa goldü be. Son anda kurtardı. Ve kaleci golü son tabi onu da unuttuk. Evet, alın topu. Al topu al. Al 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 al. Abicim sağlı gel. Sağlı gel abi. Biz o topu alalım abi. Abicim ses değiştirelim abi. Abi bu sesi tam bundan oynuyorum. Bu sesle gol atıyoruz arkadaşlar. Morata şimdi Morata. Hop. Bak adam gol atıyor. Diğer ki atamıyor. İlliş atamıyor. Morata atıyor. Evet, sevinci bırakın çocuklar. Bırakın. Sanki yeniyorsunuz. Tamam yeniyorsunuz da çok mu fark? Tamam sekiz sıfır tamam. Tamam lan sevinin lan. Sevin lan sevin. on sıfır olana kadar sevinmek yok. Santon al Santon. Kante al. Aferin. Bak Kante de atıyor bak. Bak Kante de atacak. Bak atamıyor, görüyor musun? Kim diyor attı diye. Ama bildiğim atıyor, görüyorsun yani. Adam patır patır sevinme. Aferin. Bak sevinme diyorum, sevinmiyor adam. Adam söz dinliyor. Morata söz dinlemiyor. Oğlum adam atarlar ha. Atarız adam ha. Sen hayırdır? Adam attın mı gitti kardeşim. Evet, seksen altıncı dakikadayız. Son dört dakika. Faul aldı şimdi. O faul yapmış. Nasıl faul yaptı? Hocanın da gözüküyor, bakıyoruz. Faul yok. Yalan. Bırakın bu işleri hocam. Yani futbolu bırakın hocam ya. Ben anlamam. Faul maul yok orada. Ateşi alır. Aldı, görüyorsunuz. Adam alır diyorum, alıyor.
Ronaldo alır onu ya. Ronaldo alır. Ulan Ronaldo var ya, sen de alamıyorsun ya. Lan takımda alabilecek oyuncu mu yok ileride? Ronaldo nasıl alamaz arkadaşlar? doksan üçüncü dakika. dört, son bir dakika kalmış. Topu alırsak bitiyor. Bu bit, bit artık artık hocam bitirin. Hocam bitirin artık, kaç kere alacağız? Bitti hocam. Evet. dokuz sıfır yendik arkadaşlar. Ama on sıfır olması lazımdı. O yüzden arkadaşlar hani takımı siliyorum dermişim. Evet, en iyi oyuncu Ronaldo mu? Bu adam gol atmadı, nasıl en iyi? Neyse, ben de anlamadım arkadaşlar. Maç, evet maç bu kadar şimdi. Bir bakalım neler gelecek. dokuz yüz tane G P geldi arkadaşlar, güzel. on altı De Paul diye bir tane oyuncu yapmış. Sözleşmeleri bitenleri yenileyelim. G P'miz yok arkadaşlar. otuz altı bin G P. G P harcamıyorum yani, harcayacak bir şey bulamıyorum. Zaten menajer en iyisinden yirmi sekiz bin lira falan. Şimdi bir tane top atacağız. Bir de kaç dakika olmuş? on altı mı? on beş dedim arkadaşlar. on yedi dedim. Hemen açıp bitirmem lazım. Burada iki tane ödül var. ikiye dördü aldım. Bir altın top ve iki yüz etkinlik puanı. Evet, şimdi şurada bir de hediye gelmiş. Başarı gelmiş pardon. Başarı on yıldız gelmiş, güzel. yetmiş tane iş şey başarmışım. Başarılarım yetmiş olmuş. Aa, bir tane daha gelmiş. Evet, onu da alalım. kırk oldu. otuz galibiyet gelmiş bir de. Evet, şimdi sözleşmeden altın top da açalım. Kesinlikle altın gelecek. Bakalım kim gelecek. Altın diye bunlar bize gümüş verir de neyse. Evet, şimdi açtım. İleri ilerle diyorum. Beklemiyoruz. Vlasic geldi. Orta saha. Hiçbir işe yaramaz bence. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Kanala abone olup like atmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, kanala
Abone olup
Like.
atmayı unutmayın.
sağlıcakla kalın.
Bye bye.